I understood, but where is this hair is come from? Do you see?
From me, from my leg.
No, from this one's long is hair.
Hmm, no, it's my beard.
Oh, yeah, that's true. It's more curly.
Hı hı. Çadırda kıllarım inceliyor ya, böyle bir şey var mı? <laughs> Anladım bu kıllar nereden geldi diyor, senden. Dedim herhalde benden. Şu bacağa bak, sakala bak, tipe bak.
Hair,
Saçımdaki kıl,
beard,
sakalımdaki kıl, bacağımdaki kıl, <laughs> kolumdaki kıl.
leg, 너무.
<laughs> Abi. Bugün Nagazaki'ye gideceğiz. İki gün üst üste Hiroşima, Nagazaki iki atom bombası atıldığı şehre ilerleyeceğiz. Fakat yine trene kaçak bineceğiz sanırım. Çok uzak bir yer. üç yüz elli kilometre var. O yüzden otostop hikaye olmuyordu zaten. Buradan binip akşam oradan çıkarız. Bir yatarız çadırda. Sabah da atom bombasına devam ederiz. Merhaba, ben Oğuz. üç yıldır dünyayı geziyorum. İnşallah uçmam. Okey. Kaçın geliyor. Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Dünü tamamen yok ettim. Dün çadırda bir video çekmiştim. Bugün Nagazaki'ye gideceğim diye. on üç saat sürdü trenle. üç yüz kilometrelik yol. Tabii böyle zikzaklı yollar, dağların arasından falan. Bir de kaçak bin, göçek bin, aktarma bekle derken mahvolduk. Yemek falan yok, istasyon dışına çıkamıyoruz. Turnikeden geçemiyoruz. Yani dünü komple sildim. Bugün Nagazaki'de atom bombası videosu çekeceğiz. Trenden de gece on bir miydi on iki miydi ne çıktık. En son böyle kendimizden bezmişiz yani. Turnikeden koşarak geçtim, hiç arkama bakmadım. Adamlar da bir şey demedi zaten, mal ne yapıyor falan <laughs> deyip geçtiler. Öyle Nagazaki küçük bir şehir. Şehirde üç beş market var, başka bir şey yok. Böyle bir yere çadır kurduk, yattık. Arkamızda top sahası. Sabah millet koşuyordu falan böyle. Saat on suları şu ara. Kalkacağız şimdi, bir kahvaltı yapacağız, bir şeyler alacağız, yiyeceğiz, sonra gezeceğiz abi. Herkese Nagazaki'nin şehir merkezinden selam. Burası sabah uyandığımız yere yakın. Bir Couchsurfing'den ev bulduk, gittik orada duş aldık. Çantamızı oraya bıraktık. Şimdi gidip atom bombası ile alakalı bulunan yerleri gezeceğiz. Şurada çok eski bir stadyum var, göstereceğim size. Şehir böyle, en işlek caddesi burası. Hemen yanında bir tane tren istasyonu var. Tren de böyle gidiyor, yol da böyle gidiyor. Sadece şehir bu yani, böyle gidip geliyorlar. Çok eski, Japon şehri gibi değil, çok eski duruyor şehir, yani kültürel duruyor. Büyük ihtimal atom bombasından sonra bir şeyler inşa edip bıraktılar, bir daha düzeltmediler. Şimdi göstereceğim size hepsini, yavaş yavaş gidelim.
Şu arkası Nagazaki Stadyumu. Çok eski, böyle demirler falan paslanmış yani. Şehirde böyle bir kahverengi tonu da yüksek. O yüzden herhalde eski gözüküyor. Yani şu pas mı değil mi diye baktım da boya gibi bir şey ama eski gözüküyor yani. Ondan herhalde şehir eski duruyor, anlamadım. Şehir hala yeşillik. Güzel yani, böyle bir sıkıntı yok şu an. Bir radyasyon falan dedikleri yalan. Varmış tabii ki o zamanlar ama şu an bir şey yok deniliyor ki yok gibi de duruyor. Hayat var yani burada. Bu alan atom bombası bölgesi diye geçiyor. Hemen şurada bir tabela var. Şu sağ yukarıda atom bombası müzesi var, elli metre yukarıda. Barış Tepesi var, iki yüz metre. Sanat müzesi var orada. Şu tarafta da direkt anıt falan var. Şöyle göstermişler atom bombası atıldıktan sonra şehri. Ee, ben size bilgileri vereceğim abi. Şu an biraz saat geç, direkt müzeye geçelim. Paralı mı parasız mı bilmiyorum ama bakacağız. Sonra da buraya geleceğiz. Devam. Yolun sonunda atom bombasıyla alakalı bir bin dokuz yüz seksen altıda M. Kim diye bir adam atom bombasından yaklaşık on bir sene sonra bunu yapmış abi. İngilizcesi de burada yazıyor. Dua eden kadınlar, bebekler, çoluklar, çocuklar hepsi öldü diyor. Buradan yukarıya çıkınca geliyor müze. Müze burası. iki bin on yedide buraya Nobel ödülü verilmiş. Barış ödülü. Giriliyor. Yıllardan yıla böyle bin dokuz yüz doksan beş ödülleri falan sıralamışlar. Aşağı doğru gidiyor böyle. Abi bu dokuz kilometre yüksekliğe ulaşmış duman bulutu, mantar bulutu diye geçiyor. İnsanlar böyle yanmış, kül olmuş. dört bin dereceye kadar ulaşmış. Abi bu abimiz de e, Mitsubishi fabrikasına yakınlıkta bir yere bomba düştü. Bir kilometre yakınında. Oradan da bir, bir buçuk kilometre uzaklıkta bir yere gitmiş çalışmak için. İstemeye istemeye gitmiş fakat o iş yüzünden hayatta kalmış. Ama suratı ve kulağı falan yanmış yani. Bu arada burası Nagazaki haritası. Bombanın düştüğü yer tam burası. bir kilometre, iki kilometre, üç kilometreye kadar yayılmış. Yani bu müze de zaten şu kırmızı nokta içerisinde bombanın düştüğü yere yapmışlar. O zamanlar çocukları da böyle tedavi ediyorlarmış. Abi bu odaya da ölen insanların isimlerini yazmışlar. Böyle komple şurada bir kağıt var. Onun hepsi ölen insanların isimleriyle dolu. yüz kırk bin kişi neredeyse.
Burası abi isimlerin yazıldığı yer dosya halinde. Akşamları böyle yetmiş bin tane ışık yanıyormuş bu suyun içerisinde.
seventy thousand.
Ee, bu yetmiş bin ışık da Aralık ayına kadar ölen bütün insanların ismi bin dokuz yüz kırk beşte, yani Ağustos'tan Aralık'a kadar. Ağustos, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. dört beş ay içerisinde. yetmiş bin kişi ölmüş toplam. Bundan sonra da radyasyondan dolayı ölen insanlar da olmuş. Yani bilgiye göre yüz binden fazla insan ölmüş abi. Hiroşima'da da aynı sayı. Yani iki yüz binden fazla insan ölmüş yani sırf atom bombası yüzünden. Müze çıkışından sonra biraz atom bombasının düştüğü araziyi gezelim. Bombanın düştüğü alan var. Barış bölgesi var. Böyle bir meydan. Bombanın düştüğü alan. Böyle güzel bir meydan yapmış. Elinde çocuğu ölen bir annenin heykeli var burada. Suratlarında lekeler var. dokuz Ağustos. dokuz Ağustos saat on bir sıfır ikide atom bombası tam buraya düşüyor abi. Şu heykelin olduğu yere düşüyor. Bu anne heykelini bu arada ellinci yılında yapmışlar. bin dokuz yüz doksan beş yapıyor. Bunun anısı da buraya düşen bombayı asla unutmayacağız. Ölen çocuklar, siviller, masumlar ve okuyan öğrenciler, hepsinin adına bu anıtı diktik. Nagazaki'nin yöneticisi olarak diye bir not düşmüşler böyle. Bombanın atıldığı alan burasıymış. Haritada gösterdim ve orada yazılan bilgiler var. Kaç kişi öldü, kaç ev zarar gördü, hastalananlar falan diye. Onu da size çekeyim göstereyim. Yaklaşık yetmiş, yetmiş dört bin kişi direkt ölmüş. yetmiş beş bin kişi hastalanarak ölmüş. yüz yirmi bin kişi de evsiz kalmış. O dönem bu kadar insan sıkıntı yaşadığı zaman burada iki yüz kırk bin kişi yaşıyormuş. Yani yüzde yirmi beşini öldürmüşler adamlar direkt burada yaşayan insanların. Yarısını da evsiz bırakmışlar. Burası önceden kiliseymiş, katedralmiş. Nagazaki'nin e, Urakami Katedrali diye geçiyor. beş yüz metre yüksekliğine düşmüş bomba buranın ve verdiği hasar şu. O dönemden kalan tek şey de bu abi. Burası kiliseymiş. Adamlar kendi kiliselerine bomba atmış yani, öyle düşünün. Bildiğin kilisenin üstüne düşmüş bomba yani. Yine Meryem Ana'nın meleği şu yukarıda. Üstünde de heykeli var. Sakallı İsa var. Çoluk çocuk var. Kral var falan. Fat Man isimli bir bomba beş yüz metre yukarısına düşmüş buranın. dokuz Ağustos saat on bir sıfır iki sabah ve yüz elli bin kişiye yakın yaralı ve ölü bırakmış gerisinde. Görüntüleri de bunlar. Böyle olmuş yani. Bütün Nagazaki dümdüz olmuş. Abi gelin biraz daha anlatayım size, konuşalım, bilgi, bilgili bir video olsun. Abi ben size şöyle anlatayım. Buraya düşen atom bombasının adı Şişman Adam. Ee, bin dokuz yüz kırk beş yılında Hiroşima'dan üç gün sonra, yani dokuz Ağustos'ta buraya Şişman Adam adlı atom bombası düşüyor. Yaklaşık üç metre boyunda ve böyle bayağı tombul bir bomba. yüz elli bin kişinin ölümüne sebep oluyor bu bomba. Fakat hedef burası değilmiş o zamanlar. Yani Nagazaki Japonya'nın Bomba atılacak şehirleri arasında değilmiş. Asıl şehir Kokura diye bir şehirmiş. Fakat o gün saat on sularında Kokura'ya vardığı zaman uçak çok bulutlu olduğu için bombayı bırakamamış. Hani radar kullanması da yasakmış o zaman. Çünkü sanırım bombayla alakalı bir sıkıntı olabilir diye radar kullanmamışlar. Ve uçaktaki bütün zırhı sökmüşler uçak ağırlığı azalsın diye. Çünkü bomba ağırlığı beş tonmuş plütonyum bombasının. Bu arada Hiroşima'ya atılan bomba uranyum bombasıydı. Buraya atılan bomba da plütonyum bombası. Ben biraz araştırdım böyle detaylı. Buranın biraz daha geri kalma sebebi de atom bombasının farklılığından. Çünkü burada kullanılan atom bombası daha güçlüymüş ve radyasyon seviyesi daha yüksekmiş. O yüzden insanlar Hiroşima'ya yeni yapılandırma yapmışlar. Fakat burası daha yeni yeni büyümeye başlamış. Radyasyon süresi daha uzun olduğu için. O yüzden biraz daha eski duruyor. İnsanlar çok güvenip gelmemiş buraya. O zamanlar iki yüz kırk binmiş nüfusu. Dediğim gibi yetmiş binini, yetmiş beş binini öldürüp saniyesinde diğer yetmiş beş binini de hastalıktan öldürmüşler. Başka diyeceğim, o dönemler zaten şehir seçmiş Amerikalılar. Hiroşima, işte Niigata, bir de Yokohama diye bir şehir. Bu üçünden birini atacağız demişler. Hiroşima'ya atmışlar. Üç gün sonra da Nagazaki'ye gelmişler. O dönem Amerika Başkanı Harry Truman'mış. Bu iki atom bombası da bu adamın zamanında atılıyor. Bu bombadan sonra Truman bir yasa çıkarmış. Amerika Başkanı'ndan izinsiz olarak, direktman izinsiz olarak asla atom bombası kullanılmayacak diye. Bu da bilmiyorum ne demek oluyor ama düşüncem bir şekilde belki onun izni olmadan atom bombası atıldığı yönünde veya baskı yapılarak böyle bir yasa koyduğuna göre ya kendini savunma altına almış ya da bilmiyorum, öylesine uydurmuş. E, bu arada bombanın içerisine de Amerikalı askerler sürekli e, not yazmışlar. İşte son öpücük Amerika'dan Japon imparatoruna, o zaman imparator varmış burada, İmparator Suzuki, Japon imparatoruna son öpücük, ölüm öpücüğümüz diye not yazıp bombayı atmışlar abi. Saat on bir sıfır ikide kırk beş saniye içerisinde dümdüz olmuş bütün Nagazaki. Biraz daha gezelim, ortalığa bakalım, araştıralım, video çekelim. Hadi. Böyle bir barış parkı yapmışlar bir tane. Şelalenin etrafında heykeller var. Avrupa'dan yollanan. İşte savaşmayın, çocuklara iyi bakın. Örnek şurada. Farklı farklı ülkelerden yollanan heykeller var. Şimdi onlara göz atacağız. Şu arkada da ünlü bir heykel var abi. O heykele gideceğiz şimdi. Bir eli havada, bir eli aşağıda. Anlamını size anlatacağım biraz. Abi dediğim gibi böyle ülkelerden hediye edilen heykeller var. Mesela örnek olarak bu heykel. Rusça mı o?
İngilizcesi yazmıyor. Ha, yazıyor. Yeah, Sovyet. Sovyet'ten gelmiş bu, Rusya. Bu arada sizin şey bilgisini vermeyi unuttum. Neden buraya atmışlar bombayı? Bu bir önceki sitede, şehirde silah fabrika üretimi varmış. Orası bulutlu olduğu için burayı seçmişler son olarak. Burada da Mitsubishi fabrikası varmış. Mitsubishi o aralar araba falan üretirken savaş var diye silaha çevirmişler üretimi. E, bayağı sanayi yönden etkiliyormuş savaşı. Amaç Mitsubishi'yi bir kilometre yakına atarak hem sivilleri hem de Mitsubishi'yi katletmek. Bu da küçük bir detay. Heykelimiz bu, gidiyoruz yavaş yavaş yavaş. Buradaki heykelin amacı da yukarıya doğru bakan el atom bombasını işaret ediyor. Yana doğru duran el de dünya barışını işaret ediyor. Yani durun anlamında, savaşmayın anlamında. Yukarıda da atom bombasının gücünü gösteren bir parmak. Böyle bir heykel. Ha, bu arada elleri söyledim. Surat da e, yarım Budizm, yarım Hristiyan olarak geçiyor. Anlamı hem Buda hem de Tanrı için dua edelim gibi bir şey. Sura, saçın yarısı uzun yana yatmış, diğer yarısı kısa. Suratın yarısı Asyalı, yarısı da Amerikalı gibi bir şey. İki tanrıya da dua edelim. Buda'ya da, normal Hristiyan tanrısına da bir daha bu olay yaşanmasın, günahlarımız da affolsun diye yapılan bir heykel. Bu arkada da bir yazı daha okudum. Bu yazıda ayaklardan bahsediyor. Sol ayak Buda'daki gibi meditasyon yapan, yani Budizm'deki meditasyon yapan insanları anlatıyor. Katlı olan, yani adamın sağ ayağı, bize göre sol. Adamın sol ayağı da gücün göstergesi. Yani insanların dünyaya adım attığını, var olduğunun göstergesiymiş. O da Hristiyanlar için. Yani şöyle denebilir. Sağ taraf Hristiyan, sol taraf Budist bu adamın. Bu arada şehrin simgesi demeyeyim de şehrin en bilindik noktası şu dönme dolap. Çünkü A V M'nin üstüne kurulmuş bir dönme dolap. Ve şu eski trenleri abi. Böyle bir düz yol üzerinde giden trenler meşhur. Ve dönme dolap. Şimdi Nagazaki'nin en güzel manzarasının olduğu tepeye tırmanıyoruz. Şuradan böyle yukarı doğru çıktık mı bir tepe var. O tepeden dünyanın en güzel üçüncü manzarası varmış. Orayı göreceğiz. En güzel üçüncü. İki Hong Kong galiba. Üçüncü burası Nagazaki. Dünyanın en güzel üçüncü manzarasının olduğu yer burası. Şu an çok karanlık gözüküyor mu bilmiyorum ama büyük ihtimal gözükmüyor. Güzel işte, yüksekte bir yer, bütün şehri görüyorsun. Bu arada abi yolda çıkarken hep böyle dağın dip taraflarına ev yapmışlar. Atom bombasının düştüğü yer şuralar olduğu için insanlar yukarıya doğru kaçmış hep. E şu tarafları da görebilirsiniz. İnsanlar daha dağlık kesimlerde yaşıyor. Atom bombasından kaçmak için. Şurada daha dağın, tepe, dağın tepesinde otel falan var yani. O derece kaçmışlar. Atom bombasının düştüğü yer zaten şu tam orta yani. Dip seviye. Dağ değil. Neyse buradan aşağı ineceğiz şimdi geri. Böyleydi. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün Nagazaki atom bombası ile alakalı bir video yaptık. Size detaylı bilgileri verdim. Umarım bilgi verici olmuştur. İlgi çekici olmuştur. Bilgilendirici olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Günaydın herkese. Dün Nagazaki'de atom bombası videomuzu bitirmiştik. Bugün de bir Couchsurfing evinde gözlerimizi açtık. Böyle bir ev. Arkadaş tek başına kalıyor. Cezayirli bir arkadaş. Birlikte Osmanlı İmparatorluğu'nun gücünü falan tartıştık. Nasıl yıkıldığımızı falan konuştuk. <laughs> Ama kültürlerimizin aynı kaldığını anladık. Neyse, böyle Japon bir evinde kalıyor. Bu ev üç yüz dolar abi aylık. üç yüz dolar buraya veriyor ve arkadaş Nagazaki Üniversitesi'ne e, istek atmış ta Cezayir'den. Adamlar bin dört yüz dolar aylık ücret veriyormuş bu arkadaşa. üç yüzünü buraya verip bin yüz dolarıyla rahat rahat geçiniyor zaten burada. Gitar mitar almış kendine, telefon almış, bir şeyler yapmış. Eğleniyor, takılıyor, okulunu okuyor. Burada da Afrika Japon tarihiyle alakalı bir şey okuyor. Ortak noktalarını okuyor. Kendisi de Afrika kıtasına bağlı olduğu için Cezayir. Böyle güzel bir hayatı var. Böyle peçetesi var masasında. İşte bal kabağı var, yatağı var, yatıyor falan. Couchsurfing kullanıyor. Bizi misafir etti sağ olsun. Kapısı sürekli açık. iki yüz altı numara. Konumu atarım size. Açıp girebilirsiniz Nagazaki gelince. Kapı sürekli açık yani anahtar falan yok. Böyle bir kapı. Neyse sağ olsun. Bugün çıkacağız. Ee, Kumamoto diye bir şehre gideceğiz. Yolculuğumuz nasıl geçecek? Hadi bakalım. Now make me dream of you and I wanna fall in love.